Bana kara diyen dilber, gözlerin kara değil mi? Yüzünü sevdiren gelin, kaşların kara değil mi? Güzel, ben seni isterim, seni koynumda beslerim. Yüzünü güzel göreyim, zülüfün kara değil mi? Boyun uzun, belin ince, yanakların olmuş gonca, salıverirsin kolunca, beliğin kara değil mi? Utanırım akar terim, güzellikte yok benzerin, en sevgili makbul yerin, saçların kara değil mi? Beni kara diye yerme, Mevlam yaratmış hor görme, ala göze siyah sürme, çekilir kara değil mi? Hint'ten, Yemen'den çekilir, iner Bağdat'a dökülür, türlü taama ekilir, biberde kara değil mi? Göllerde kuğular olur, göğüs ak, kara benlidir. Mısır'da çok zengin vardır, kölesi kara değil mi? Pınara konan kuğunun, kanadı beyaz çoğunun, çöldeki Arap beyinin çadırı kara değil mi? İllerde konup göçerler, lale sümbülü biçerler, ağlar, beyler içerler, kahvede kara değil mi? Evlerinde sular akar, güzelleri göze bakar, huplar yanağına sokar, sümbül de kara değil mi? Karacaoğlan der, inşallah, görenler desin maşallah, kara donlu Beytullah, örtüsü kara değil mi?